Merhaba dostlarım. Hepinize merhaba dostlarım. Bugün sizlerle ben ok yaptım. Bu arada ben oynadım biraz. Ok yaptım. Wow! Bakın böyle atabiliyoruz. Gelmiyor. Böyle. Ben şuna vuracağım. Ama arkadaşlar bak, isabet ettiremiyorum diye suç atmayın bana. Oluyor mu ki? Bakın tam üstüne yere takılıyor. Evet bakın. Hmm. Bak şuraya atılınca şey gibi gözükecek bak. Hmm, bana suç atmayın. Evet. Arkadaşlar Yağmur diye neden yok diye soracaksınız. Çünkü şey arkadaşlar ya, Yağmur'un Yağmur yeni bir tablet almış. O yüzden öyle olmuş. <coughs> O yüzden de görüyorsunuz. Arkadaşlar telefonda olanlar şey yapabiliyor mesela. Sohbet operatör yapmanız lazım ilk önce. Şu an çizgi var ya köşede. Ona tıklıyorsunuz. Dünya doğumu, dünya doğumu yerini ayarla. Buraya doğabiliyorum mesela. Şimdi ışınlanmak istediğimde burada arkadaşlarınız falan çıkar. Onu ışınlanabilirsiniz. T P yazıyor zaten. Nereye diyor falan. Nereye diyebiliyorsunuz arkadaşlarınıza falan. Yanlış yere girdim ya. Hava durumu yağmurlu. Git. Bakın. Yağmurlu.
Hava durumu yağmurlu olarak değiştiriliyor.
Bakın böyle şey sesler çıkartabiliyorum. Ben <clears throat> saat gündüz.
Saati yüz altmış dokuz bin olarak ayarla.
Evet. Duyduğunuz gibi.
Bilmeyenler için böyle bir şey yaptım. Sohbet ve komutlar yazdım. Yazılmış oraya. <coughs> Ben yazmadım. Onu nasıl yazayım? Ben Minecraft'ı mı kurdum? Evet. Böyle hava durumu göklü.
Yağmur ve gök gürültüsü olarak değiştiriliyor.
Evet, gürültüsü yok. Evet, gürültüsü var lan.
Yatak çok uzakta. Yeniden doğma noktası ayarlandı. Yeniden doğma noktası ayarlandı.
on bin kere dedi arkadaşlar. Ben oyunun sesini kapatacağım, on bin kere diyor. Evet arkadaşlar. Sesine sıfır yaptım oyunu. Zaten yarım saat konuşuyor. Bizim olta yapmamız lazım ama ne gerek var, bizim yemeklerimiz var ki zaten. Evimin yanlarına gideyim arkadaşlar. Kaybedersem var ya, ben mort olurum. <coughs> Arkadaşlar tek blok oynamamız için like atın ve abone olun. Bir de oradaki zili de çalın. Çalın. Lütfen. Lütfen. Benim dereye ne işim var? Al şu domuz. Domuz. Domuz araba yüzden onu yemeyeceğim. Yedin mi? Yemediysem bu olur.
Kum çıkartacağım arkadaşlar, bir saniye. Kum çıkarttım. Ben böyle atarım arkadaşlar. Böyle denizimde yüzeriz. Arkadaşlar ben denize girerken ne yaparım biliyor musunuz? Ördek kostümümü giyerim yani, şunları çıkartayım. Durun bir dakika, bir saniye. İlk önce şunları sandığa katayım. Hı. Evet. on bin tane eşyam varmış arkadaşlar. Şimdi ben videoyu durdurup geliyorum. Ördek kostümü giyeceğim. Evet. Giydim arkadaşlar. Bakın böyle. <clears throat> Zırhımı çıkartayım. Böyle. Kostümüm. Bunu giymezsem yüzemiyorum arkadaşlar ya. Benim zırhsı sırrım da o. Şaka şaka. İstediğim zaman yüzerim oyunda yani. Geronimo. Geronimo. Bu bana çarptı. Bunu kırıyorum. Tamam. Şurayı da kıracağım. <coughs> Tekrardan Geronimo yapacağım arkadaşlar ya. Yapamadım bir türlü. Geronimo. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Timsahım arkadaşlar resmen. Ne kadar güzel yüzüyorum. Uf, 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 uf. Uş. Uş, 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 uş. Uf. Uh.
Allah! Onu öldüreceğim. Evimden çok uzaklaştı lan. Ah, ah. Hafif. Evet arkadaşlar. Bu adanın ismi ne olsun? Ahtapot adası yakışmadı sizce. Ne dersiniz? Yakışmaz yani. Bence balık adası balık. Balık adası neden olsun ki? <clears throat> Hemen atlayış yapacağım arkadaşlar. Çok yüksek zıpladım, gördünüz mü? Ben öyle şeyim yani. Arkadaşlar bu arada şey yapalım. Bana saldıracak mı? Bana saldıracak. Köpek oldu köpek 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 köpek. Öyle. Bize saldıracaktı arkadaşlar. Ama bence aa dü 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 dü. Annesiymiş ya da babasıymış, ben bunu da öldüreyim, üzülmesin. Cennette buluşurlar en azından. Çok zıplıyor arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar ya. Evet. Tekrardan atlayış yapacağım. Çok iyi ya arkadaşlar. Çok güzel bir oyun bu. Herkesin yüklemesini tavsiye ederim. Çok iyi bir şey arkadaş. Arkadaşlar ya kaç gündür ben bekliyorum. Emirhan C T N video atmıyor ya. Çok güzel şey ya bu oyun. Arkadaşlar.
Arkadaşlar gördünüz mü? Şunun üstüne çıktım öyle atladım, gördünüz mü? Çok iyiydi ya. Huh, gerçek hayatta gibi oldum. Arkadaşlar düşünsenize. Şey, ben rüyamda bugün ne gördüm biliyor musunuz? Biz ailecek Minecraft'ın içine girmişiz ama bu dünya. Bu dünya. Öyle bir şey gördüm ya. Oo! Ayağımı kırdım arkadaşlar. Zor yürüyorum. Zor yürüyorum arkadaşlar. Ayağımı kırdım. Bir tane toprak çıkartayım. Evet arkadaşlar. Videomuz burada bitsin bence. Kostümümü çıkartıp geleyim. Durun arkadaşlar. Evime gideyim. Ben evime biraz daha bir şey ekleriz. Bugün gene oynarız arkadaşlar Yağmur'la birlikte. Durun arkadaşlar. İlk önce ben kostümümü. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz. Bye bye.